Gözlemci ve model alkışlarla sizlerle efendim. Bravo! <laughs>
Evet, yayınımızın kadrolu modeli geliyor.
Evet. Ben gözlemci miyim? <laughs>
İlyas Güneş.
Yayınımızın kadrolu işçisi, gözlemcisi ve yayınımızın kadrolu modeli mi oluyoruz biz şimdi?
Ayşe çabuk tutalım,
Aynen.
Tamam.
benim yan stüdyoda da <laughs> işçi olarak
<laughs> Evet.
Burada
model olmam lazım.
Buradan çıkınca yan taraftaki stüdyoya geçeceğiz.
<laughs> Ya işlerimiz biraz yok. Kalkmalıyız.
Düğünlere giden şey olur ya böyle oynayanlar parayla
her yerde şöyle.
5 dakikam var.
tutulur aynı.
Şimdi ben <laughs> İlyas'ı
Saadettin ama yani lütfen.
Ha, evet.
model alacağım.
Ne? Nasıl şimdi?
Evet, sen şimdi gözlemcisin, tamam mı?
Gözlemliyorum.
Evet.
İlyas Hoca model, tamam mı?
Her zaman yaptığın gibi.
<laughs>
Tamam. Nesini alacağım sen?
Ya şöyle İlyas,
Nasıl yani? Bu nasıl bir
<laughs>
bak şimdi şöyle düşün.
soru? Nasıl nesini alacağım derken?
Şimdi İlyas Güneş matematikte bir ekol biliyorsun, tamam mı?
Estağfurullah.
Ya ben tarihçi olarak matematik ilgilenmediğim için çok tanımıyorum kendisini.
Sen <laughs> vallahi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Biz örnek olmayız abi. <laughs> Tarihçi ve matematikçi.
Bence de.
Yalnız buradan kavga çıkar, ben söyleyeyim.
Evet, bence de biz model falan değil, sen burada ders verse anlatamazsın. Biz birazdan birbirimize gireriz dediğin gibi.
Nesini model alacağım arkadaş? Matematik yani.
Şimdi Saadettin, sen matematik bölümü okuyan bir öğrencisin.
Dinliyorum.
Üniversitede okuyorsun, tamam mı?
Evet. Evet.
Saadettin, İlyas Hoca da kendini kanıtlamış değerli bir kardeşimiz.
Matematikçi.
Matematikçi diyorsun.
Ben öğrenci.
Matematikçi, aynen öyle. Şimdi sen üniversitede okuduğun için işte İlyas Hoca'yı izliyorsun, ondan sonra onu çok böyle beğeniyorsun ve sürecin sonunda sen İlyas Güneş olacaksın.
İşim olmaz.
Vay bak, çok önemli bir süreç.
Ya.
Ben vazgeçtim.
Çok önemli, çok önemli bir süreç.
<laughs>
O Saadettin Akay olsun. <laughs>
<laughs>
Artık olan oldu. Bir kere
Tamam, ben gözlemci olayım, rol model olsun.
Hayır hayır tamam. Ben İlyas Güneş olacağım, tamam. İlyas Güneş olacağım.
Evet, yok yok, İlyas Güneş daha
İlyas
İlyas Güneş.
güzel.
Güneş olmak istiyor musun?
Tamam, Güneş oldum.
Sen onu söyle bana.
Şu an istiyorum. Evet, şu an çok istedim. <laughs> Şu an çok istedim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Aslında bak o kadar önemli bir şey ki şunu anlasınlar öğrenciler, müthiş.
Bence bizi anlarlarsa onlar burayı anlayacak.
<laughs> Şimdi ben İlyas Güneş olacağım, tamam mı?
Bizi çözerlerse olayı çözecekler zaten.
Onu model alacağım, Güneş olacağım. İlyas ne olacak? O da...
Şu an ne olduğunu anlamadılar.
İlyas Hoca artık bilmiyorum. O kendi halinde olacak.
Şimdi ben modelim. Sen beni örnek alıyorsun her zamanki gibi.
Tamam, ben İlyas Güneş oldum.
Evet.
Artık sen.
Benim ilk önce buraya anlatmam <laughs> gerekiyor yani.
Adam burayı anlamadı. Dur. Önce burayı anlatmamız lazım.
Tamam, ben şu anda İlyas oldum. İlyas Güneş.
Sen burayı boş ver. Yok. Bak.
Sen bir şey olmadın.
Sen şimdi bir şey olmadın.
<laughs>
Sen bak.
Sen beni örnek alıyorsun.
Aldım.
Sen gözlüyorsun beni.
Şu an seni gözlemiyorum.
Evet, beni gözlemliyorsun.
Özümsüyor muyum?
Tabii. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ortalık karıştı. İçsel olarak seni özümsedim.
Saadettin, bizim burada kıdem konuşur, değil mi?
Sado yok mu? Bir sopa yok mu? Etraf oradan bir sopa atsana bana.
Tamam, şu an
Kamerayı da karart. Karart burayı da. Burayı da karart sen.
modelim şu anda
Biz Saadettin'e bir dalalım şöyle.
<laughs>
Saadettin, seni bir, yani şöyle alayım seni.
Evet.
Şurada dur.
buraya mı alacaksın?
Aynen.
Tamam.
Tamam, ben nerede olayım?
İlyas Hocam siz de böyle olun.
Ben de buradayım. Tamam.
Şimdi ya harika oldu. Vallahi Allah razı olsun ya.
Evet.
Yemeklerinden kalktılar geldiler yani
Yok hocam.
Açız.
gerçekten.
Estağfurullah. Evet.
Eğitim için kendilerini feda ettiler.
Hayır. Bunun sonunda yemek ısmarlayacağım
Hayır, evin parasını
Tabii ki.
da onun için geldim.
<laughs>
ödeyeceğim dedim.
Ya boşuna kalkmadım o sofradan.
Ben yemek için geldim.
<laughs> Sonunda yemek var bu işin.
Yemek için geldi.
Ödeyeceğim dedim. Etraf ödeyeceğim dedim.
Helal hoş olsun hocam.
Tamam.
İsteğiniz bu olsun. Saadettin sana yok. İlyas Hoca. <laughs>
Tamam, ben paylaşacağım. Gel. Gel ben seninle paylaşacağım gel.
Şimdi aslında sosyal öğrenmeyi anlatıyorum da şimdi sosyal öğrenmede insanlar şöyle anlıyorlar. Hani model alma böyle zırt diye oluyor falan. Öyle bir şey yok.
Ya model alma bir sürü basamaktan geçiyor.
Evet.
O yüzden de şimdi Bandura şunu söylüyor. Her zaman bir gözlemci vardır, bir de model vardır. O yüzden tam da bundan
Kim diyor?
Bandura, bandura,
Bandura.
Bandro mu?
bandura, bandura.
<laughs> Bandura. Ya o kötü espriyi yapmayın dedim videonun başında, yapana bak.
Ha tamam, evet. Evet yaptı. Bayram Meral 2.
<laughs>
Ama işte bandura bandura.
Yanında dura dura. <laughs>
Sana inanamıyorum Saadettin.
Yaptım vallahi yaptım. Devam edelim.
Evet.
<laughs> Evet,
Şimdi
Evet, Bandura diyor ki.
bandura.
gözlemci, yani Bandura şöyle söylüyor. Gözlemci modele bakar ve yeni davranış kazanır. Sonuçta hocam şöyle bir şey var. Hayat çok uzun değil, değil mi?
Evet.
Ve hayatta her şeyi kendimiz deneyimleyemiyoruz. Ne oluyor? Başkalarına bakarak yeni davranış kazanıyoruz. Aslında biraz da tasarruflu bir yol yani.
Rol model alıyoruz.
Aynen öyle. Mükemmel. Bak nasıl çözdü ya.
Ya istiyorsan gözlemci ben olayım.
<laughs> Şu an bir tırsım.
<laughs> Yani bence o olay. İstiyorsan gözlemci ben olayım.
Hayır hayır, ben şu an seni model alıyorum.
Şimdi <clears throat> Saadettin, sen üniversitede okuyan, bak bunu soru...
Evet.
Sen öğrencisin.
Hayır, modeli burada, ben sana niye bakayım, ben ona bakıyorum.
Tamam ona bak.
Tamam.
Yani şöyle düşün, sen bunu bir soru formatında düşün. Yani diyelim ki 2022 senesinde böyle bir soru geldi.
Tamam.
Üniversitede okuyan Saadettin işte videolarda İlyas Güneş Hoca'yı izlemiştir.
Evet. Onu bir ders almıştım.
Ondan sonra ve mezun olduğunda aslında ondan etkilendiğini fark etmiştir. Ama bu nasıl oldu? Bir anda mı oldu? Hayır, bir anda olmadı. Birinci basamak ne? Dikkat.
Sosyal öğrenme.
Hayır.
Bu çocuk okumaz. <laughs> Ben sana diyeyim, bu çocuk okumaz. <laughs> Vallahi.
Ya hocam ya şeyi mi çağır, Ramazan Hoca'yı mı çağırsaydık ya?
Ben sana diyeyim.
Açın daha.
Ben şu an olayı anladım. <laughs>
Anladı, çözdü, diyor ki bu model alma.
Tamam, dikkat.
Şimdi dikkat
Dikkat ettim bir. Top sakala baktım.
Evet.
basamağında senin ne yapman gerekiyor? İlyas Hoca'nın davranışlarına bakman gerekiyor. Onun ders anlatışı, kelimeleri kullanışı, kalem tutuşu, tahtaya yazışı, tahtayı kullanım tarzı, bilmem ne bilmem ne, sen bunları aklında tutuyorsun.
Yoğunlaştı.
Evet, odaklandı. Peki bir şey soracağım sana. Sadece İlyas Hoca'nın işte ders anlatımına bakman yeterli mi onun gibi olman için?
Yeterli. Başka bir şey yok ki bunda. <laughs> Yeterli değil, değil.
Oğlum var ben...
Yeterli değil, evet.
<laughs>
Yeterli değil, değil.
Yeterli değil.
Yeterli değil. Aynen.
Asla yeterli olamaz. Mümkün değil. Nasıl olacak? Olmaz ki.
Çünkü insan düşünen bir varlıktır.
Evet, kendimi düşünüyorum şu anda.
Dolayısıyla da sadece bir şeye dikkat etmemiz yetmez. Daha fazla bir şey lazım. Ne lazım? Hatırlama ya da akılda tutma lazım. Şimdi Bandura şöyle bir şeyden bahsediyor. Ya da ben bunları sonra doldurayım olmazsa, değil mi Esra abi?
Yo, doldurabilirsin.
Tabii. Bir soru olur.
Uzun sürer ya.
Anlat ya da. Tamam.
Ya da şey yapalım. Şöyle söyleyeyim, Bandura diyor ki insanlar model alma sürecinde hayır.
Dikkat ederler. <laughs>
Modelin davranışlarını, bak çok önemli bir basamak.
Evet, evet.
Evet, evet.
Davranış taklit.
Hayır.
Taklit ediyor işte.
<laughs> Zihne kaydederler.
Tam zihni, evet, ha, kaydediyor.
Hatırlıyor, hatırlıyor.
Evet.
Evet.
Hatırlıyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Saadettin, sen İlyas Hoca'yı izliyorsun ama İlyas Hoca'yı izlemiyorken de okula gittiğinde, maça gittiğinde, işte arkadaşınla kahve içerken de İlyas Hoca'nın davranışlarını aklından geçirebiliyorsan eğer sen zihne kaydetmişsindir. Bandura ne diyor? Saadettin diyor, İlyas Güneş'in davranışlarını zihnine kaydetmeden model falan alamaz diyor.
Anladın mı kardeşim?
Evet.
Önce dikkat edeceğim.
Anladın mı sadece?
Önce yoğunlaşacak, sonra
Anladım.
<laughs> Heh, ikinci basamak bu.
zihne kaydedecek.
Ama İlyas'ın da benim dikkatimi çekmesi lazım değil mi?
Evet. Ben senin dikkatini çekeceğim.
Hadi benim dikkatimi çeksin.
Ya çekti adam, daha ne yapsın?
Çeksin. Benim dikkatimi çeksin.
Videoda çekeceğim.
Hadi çek dikkatimi.
Videoda şu bitsin de.
Dikkatimi çekmiyor.
Şu video bir bitsin.
<laughs> Yukarıda o dikkatini çekersin.
Ben senin dikkatini çekeceğim. Sen bir çıkalım biz şuradan.
Adam ne yapsın daha?
Ben de hatırlarım o zaman. <laughs>
Şimdi dolayısıyla da <laughs>
Ben seni hatırla, beyinle kazıyacağım. Beyinle kazıyacağım.
Sen o dikkat çeksin, ben hatırlarım.
Şu zihne kazıma olayını ben yapacağım.
Sıkıntı yok.
Ama bir daha mümkün değil, unutamayacak.
zihne kazıma.
Evet, zihne kazıma.
Nasıl kazıyor lan?
<laughs>
<laughs>
Saadettin, ikinci basamak yeterli mi sence?
Sen merak etme. Değil.
Bence ben ikna oldum.
Değil. Hayır.
Ben bu çocuğu döverim.
Hayır hayır. Üçüncü basamağı var.
Hayır, uygulayacak. Beni taklit edecek, benim hareketlerimi uygulayacak.
Olmaz.
Benim gibi konuşacak.
Evet, aynen öyle. Evet.
Düşündüm, düşündüm.
Hareketleri,
Yeterli değil.
Hatta saçlarını falan tarayacak.
esprilere kadar. Aynen. Saçları mı?
Tişörtlerinizi giyecek mesela.
Bak, evet.
Ki sanki öyle bir şey hissediyorum, aynı tişört.
Var var. Beni taklit ediyor
Şu an model aldım bak. Şu an
Burada bir
zaten.
gidiyor.
taklit var. Ay şu an bir şey ortaya çıktı.
Ben zaten geçen siyah giyinmiştim. Siyah giymiş. Bundan sonraki giyeceği renk bu olacak.
Evet, evet. <laughs> Ay, bu saçları da böyle yana doğru.
<laughs> Yapıyor.
Olmaz, olmuyor, olmuyor.
<laughs> Yapıyor.
Denedim olmadı. <laughs>
Tarih yerine de matematik anlatır. Ben söyleyeyim hocam, yapar.
Yapar. Yapar. Da biraz zor.
Şu günden sonra yapar.
<laughs>
KPSS'de 4 matematik yapmıştım var.
<laughs> Neyse orayı hiç karıştırmayalım.
O başlamış.
<laughs> Şimdi o zaman ikinci basamak ne olacaktır? Hatırlama, akılda tutma. Asla unutmayın, zihne kaydetmediğimiz hiçbir şeyi modele dökemeyiz. Model alamayız yani. Bu her şeyde böyle. Mesela sen bir futbolcuyu da model alabilirsin ya da bir şarkıcıyı da, ama zihninde kaydedilmiyorsa bu mümkün değil. Peki zihne kaydetme nasıl olur? Zihinsel kodlama ile olur. Peki zihinsel kodlama nasıl olur?
O kodlama işi, evet.
Aa, kodlama benim işim. Tamam, orada yaparız.
Kodlamanın kralı.
Kodlama Saadet'in işi.
Kodlama bende.
Kodlamanın kralı.
Hemen kodluyorum.
Bir kere zihinsel imajlar. Mesela sen bunu kullanıyorsun. Böyle bir şeyler yapıyorsun ya.
Aynen.
<laughs> Anlatamadım ama.
Bir şeyler ne olduğunu bilmiyor.
Orada bir şey yapıyorum.
Nasıl bir aşağılama? Sen böyle bir şeyler yapıyorsun ya.
Ya bir tane örnek versene.
<laughs>
Nasıl?
Evet, birden sonra çalışmadığım yerden
Hani şeyle,
Şey yapıyorum ya.
geldi diyor.
Mesela zihinsel
TYT'de mesela anlatıyorsun ya bir şeyler.
Bak mesela ben bir tane yapayım mı?
imajlar yapma.
Hep tek bildiğim kendi kodladığım bir şey.
Ha.
Neyi şey var? Tarihte ama.
Yok. Ama zihinsel imaj diyorsun.
<laughs> Söyleyeceğim.
İmaj görüntü, görsel mi?
İmaj, görsel.
Ha öyle mi?
Görsel.
Hı hı.
Kodlama.
Ne mesela?
Yok söyleyeyim mi?
<laughs> Bitti ya.
<laughs> Bir kodlama yapacağım da o. <laughs> Ha sözel.
Sözel de olabilir. Tabii.
Mesela ben sana söyleyeyim mi?
Bak şimdi mesela ben bir tane söyleyeyim. Tamam ben söyleyeceğim.
Ben de söyleyeyim. Ben de söyleyeyim. Hayır, ben söyleyeceğim.
Ben matematikçiyim.
Ay vallahi kavga çıkacak gibi hissediyorum.
Bak. Şimdi tarihte şöyle bir olay var. Herhalde bu
Evet, kestik. <laughs>
anlaşmaların hiyerarşisi var diye biliyorum. Yanlışsam düzelt beni hocam.
Ha. Anlaşmaları.
Mesela neyi seversin tarayarak diye o zaman ben lisede kodlamıştım. Bak çok güzel. Bak herkes öğrenecek.
<laughs> Ben şu an şoktayım.
Neyi seversin tarayarak. Neyi? Seyir, Trianon, Başka var mı?
Aa.
Yok, bitmişti.
Ben şok. Yemin ediyorum çocuklar.
Ben böyle ezberlemiştim.
Böyle bir şey, bu bir şey söyleyeyim
Akrostiş.
Bir de şey vardı.
mi?
Mesela Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı var.
<laughs> Onu ben de biliyorum.
<laughs> Şeyde periyodik cetveli yani.
Bu benim model oluyor.
Periyodik cetvelin hepsini ben böyle ezberlemiştim.
Hadi ya.
Fino civcivin burnunu ısırıp attı mesela. Orada 7
Mükemmel.
Ya İlyas, İlyas gel.
Yalnız
şeyler var.
İlyas gel götürelim.
<laughs>
hala aklında kaldığına göre.
Evet, kaybettik. Tabii kaldı. Mesela ben acayip kodlamıştım o zamanlar.
Aynen. İşte bundan bahsediyoruz.
Daha neler var.
Anladım.
Bir de şöyle mesela bazen görüntü oluyor.
Evet.
Bazen de sözel semboller.
Evet, görsel.
Mesela evet.
Sayısalcılar daha çok görseli, evet.
Görseli yapıyorlar. Evet.
Mesela ben bir örnek vereyim mi?
Sözelciler de sözel sembol.
Akrostiş, akronimler. Ver.
Bir şu olur mu? Mesela şimdi Osmanlı Doğu'da ilk kez Nasuh Paşa ile toprak kaybetmiş.
Aa, Nasuh'a bak.
Nasuh Paşa. Tamam mı?
Çok şaşırdım. Nasuh.
İşte padişah da duruyor böyle.
Nasuh ya.
İlyas bak.
Nasıl?
Sen sadrazamsın, ben de padişahım, tamam mı?
He?
Daha hiç toprak kaybetmemişim Doğu'da. Sen de bana haber veriyorsun.
He?
Diyorsun ki ama korkuyla böyle padişah diyorsun toprak kaybettik. Ben ne diyorum? Nasuh kaybettik.
Nasıl?
<laughs> Bu olur mu?
<laughs>
Ne?
Olmaz mı?
O güzel.
Olur. Nasuh.
Güzel.
Nasuh Paşa. Hangisi girer?
Mantıklı.
Evet.
Bu girmez.
Ama buradan soru çıkmıyor. <laughs> Ama buradan soru çıkmıyor.
<laughs>
İstiyorsa biz gidelim.
Ben hala Nasuh'tayım.
Olmadıkça gidelim yani.
Evet, iyi oldu.
<laughs> Tamam.
Oldu.
Peki o zaman sıkıntı yok.
Ben gideyim o zaman.
<clears throat> Mesela şöyle bir soru gelebilir sınavda.
<laughs>
Diyor ki adam işte diyor mesela Saadettin işte İlyas Güneş'e bakmıştır ama hatırlayamadığını fark etmiştir.
Dikkatini çekmemiştir çünkü.
Hikaye ya
Dikkat var ya.
Ya da sıralama da sorabilir değil mi herhalde?
dikkat. Evet tabii kesinlikle sorar.
Sıralama nedir? Mesela önce yoğunlaşıyor, sonra ne
Hangi basamaktadır?
Hatırla.
yapıyor?
Kaydediyor.
Akıllı tutuyor, sonra ne yapıyor?
Davranışa dönüştürüyor.
Uyguluyor.
Sonra da ödül alıyor.
Evet. Güdülüyor.
Aynen öyle.
Hadi iyi günler.
Pekiştirme.
<laughs>
Aynen.
Ödül nasıl alıyor?
Şimdi az sonra.
Yemek.
Ha, tamam.
Yemek. <laughs>
Peki.
Biz nasıl geldik?
Evet.
Güdülenerek geldik.
<laughs> Bence de.
Yemek dedik.
Tabii bu
Yemek dedik.
Aynen. Yemeğe geldim ben de.
bir de önemli yani.
Dersin ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam, dikkat ettik, hatırladı.
Şimdi dolayısıyla da eğer zihne kaydedemezse soruda diyor ki hangi basamakta sorun yaşamaktadır? Hangi basamakta hatırlamada geç.
Evet, problem yaşıyor.
Aynen. Üçüncü basamak çok enteresan. Şimdi herkes model almayı çok kolay sanıyor ama taklitle karıştırıyorlar.
Uygulamaya dönüştürmek.
Aynen öyle. Uygulamaya dönüştürebilmesi için Saadettin'in defalarca farkında ya da farkında olmadan ama ödül almadan defalarca zihninde senin bunları prova etmen gerekiyor. Yani ben olsam, tahtaya çıksam, kaleme alsam nasıl anlatırım, ne yaparım, onun yerinde olsam acaba ben yapabilir miyim, bana olur mu olmaz mı?
İzlemesi gerekiyor.
Bir de şöyle düşün, geyikli taytlar vardı ya Saadettin, hatırlar mısın?
Ne vardı?
Geyikli
Geyikli taytlar vardı. Mesela yakışan da giyiyordu, yakışmayan da giyiyordu.
Evet.
Bunun gibi.
Geyik neydi ya?
Ayıcıklı falan olan da var.
Sen <laughs>
Var.
<laughs> Evet.
şöyle düşün. Yani hani modelde gördüğün her şeyi kendine uyarlayabilir misin?
Çok var.
Hayır.
Hayır, burası uyarlama süreci.
O zaman
Ama Bandura şöyle söylüyor. İyi de diyor öyle hemen uyarlayamazsın. Hani öyle bir şey yok.
Evet.
Daha diyor bir, Saadettin diyor. Bandura sana sesleniyor. Bandura da var ya öldü. 9 Temmuz.
Bandura bence bu şey sana yazmış sana. Bandura bence senin için yazmış.
ne diyor Bandura?
<laughs>
<laughs> Bandura diyor ki
Uyarlayamazsa uyarlanabilir. <laughs>
<laughs>
Saadettin diyor. Saadettin diyor. Sen model alabilirsin. Bu yolda da olabilirsin ama sen diyor bir bak bakalım diyor kemik kas gelişimin, olgunlaşma seviyen, zihinsel gelişimin buna yeterli mi diyor. <laughs>
İşte bana helal olsun. Çok doğru bir cümlesi kurmuş.
Bak Bandura.
<laughs>
<laughs>
Yani aslında şu var, iki tane kriter var. Sen model almaya niyet etmiş olsan bile alamayabilirsin.
Evet.
Bir,
Hazır mıyım?
Bir İlyas Güneş kolay yetişmiyor.
<laughs> aynen öyle.
<laughs> Yani işin özü bu.
Bir İlyas Güneş kolay yetişmiyor yani.
Güneş olmak kolay değil, evet.
Dolayısıyla da senin zihinsel olgunlaşman, kemik kas olgunlaşman, psikomotor olgunlaşman buna müsait mi? Diyelim ki müsait.
Ya değilse?
Ya değilse, ya değilse
Kemik
Müsait değilse?
biter.
kasta sıkıntı yok da.
Tamam, müsait değil, hadi gidelim.
<laughs> İşte hikaye burada bitiyor.
<laughs>
Eğer bu müsait değilse model alamazsın. İkincisi öz yeterlilik. Bu çok önemli hocam.
Evet, önemli.
Bak bu hani bence hepimizi ilgilendiren bir konu. Öz yeterlilik ne demek Saadettin? İnanç. Yani ben bunu yapabilirim ya da
Gaza gelme yani. Ben
Ama bir şey
yapamam.
yaparım ya falan.
soracağım yani burada Ayşegül,
Aynen.
Evet.
Bandura atladığı bir şey var. Yani o bana söylüyor da Bandura bana soruyor mu şimdi?
Koskoca Bandura neyi atladı?
Acaba dikkatimi çekti mi? Hatırlamak istiyor muyum? Ben zaten hatırlamak istemiyorum ki ben bunu.
Ama olayın özü ne diyor?
Kardeşim sana diyor ki dikkat
Arkadaş. <laughs>
Sen olayın başını anlamamışsın.
etmezsen, aynen öyle, dikkat etmezsen hikaye biter.
<laughs> Lan, olay zaten rol model almak.
Tamam, ben orada bitirdim olayı.
<laughs>
Sen buradan çıkabilsen,
Tamam, ben dikkat ettim, hatırladım.
Bunun
aynen.
Tamam, imajlar kurdum.
zaten bence ilk basamak yok.
Yok, aynen ya.
İkiye geçemiyoruz.
Hazırım, zihinsel yapım hazır. Psikolojik olarak hazırım.
Yani sen olgunlaşman, evet olgunlaşman da tamam ama öz yeterlilik.
İstiyorum. Mavi olarak istiyorum.
Yani kendine inanmıyorsan ya ben çıkıp nasıl anlatacağım ya falan şüphelerin varsa hikaye biter.
Diyorsam
Uygulamada bitti, evet.
bitti.
Uygulama ortaya çıkmaz.
Ben demiyorum. O yüzden devam ediyor. Şimdi dördüncü soru.
Aynen. Sen
Ben demedim.
Evet.
diyorsun çünkü sen zaten başarılı bir kardeşimizsin.
<laughs> Demedim.
O yüzden de
Tabii tabii. O yüzden ben bunu özümserim.
Kesinlikle.
Buradan başka bir ilaç çıkartırım.
Ama Ramazan
<laughs> Dörde geçerim. <laughs> Dörde geçerim. <laughs> Şu an çok güdülüyorum. <laughs>
sen bence beşinciyi yazacaksın. Böyle gidersen.
aynen.
Evet, ben güdülendim, geçerim.
Evet.
<laughs>
Son basamak diyelim ki Saadet'in bunların hepsine tamam okey.
Okey.
Sen mezun oldun. Tamam mı? İlyas Güneş'i izliyorsun arada falan.
Okey.
Şimdi senin, burası önemli bir nokta.
Daha erken mi?
Senin bu davranışının yani bu uyarlamanın devam edebilmesi için ya İlyas Güneş'i alkışlamamız lazım ya da seni.
Doğru. Bu gözden düşerse ben bunu niye şey yapacağım ki, değil mi? Dikkat edeceğim ya.
Evet.
İlyas Hoca görünüyor değil mi ekranda?
Doğru söylüyorsun.
Şu an şurada bir saniye.
Ha. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Sinek vardı da.
<laughs>
Gene sinekleri avla <laughs> Dükkandaki bütün sinekleri İlyas Hoca aldı.
Onu yakaladım. Arkadaşlar bu videolarda hiçbir canlıya zarar verilmemiştir.
Canlı yayında bir katliam.
<laughs> Dersem yalan olur, onu söyleyeyim.
Yani bayağı sinek falan avlıyoruz yani.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlyas Hoca çıktı ders anlatıyor.
Sinek avladı. Ben orada bittim.
<laughs> Sinek avladı, orada model alma bitti.
Ben orada bak burada kestim ben.
Şimdi eğer biz ya İlyas Hoca ne güzel matematik anlatıyor, mükemmel ya dersek ve sen bunu görürsen, bu noktada güdülenirsen biz buna ne diyoruz?
Dolaylı güdülenme.
Dolaylı pekiştirme diyoruz.
Tutturamadım.
Tabii doğru bildin aslında,
Evet, dolaylı pekiştirme. Yani doğru
Ben doğru güdülenme.
öyle değil mi?
söyledin de yani Bandura ona dolaylı pekiştirme diyor.
Ben kendi açımdan
Pekiştirme, dolaylı pekiştirme demek.
Aynen. Ama sen çıktın, tamam mı? Tahtaya çıktın, Ders anlattın, İlyas Güneş gibi anlattın ama kendine de uyarladın. Biz çok beğendik ve mükemmel dedik ya.
Yeni bir ben biraz çıktı yani.
Hı.
Aynen.
O zaman ne oldu?
O zaman bu doğrudan pekiştirme. Yani biz direkt ödülü sana veriyorsak doğrudan pekiştirme. Ama modele veriyorsak sen, evet sen modele bakıyorsan ve etkileniyorsan bu da dolaylı pekiştirme.
Ve ben gaza geliyorsam
Ama sen şöyle diyorsan, ya ben iyi bir hoca olmak istiyorum. Ben güzel ders anlatmak istiyorum. İnsanlara faydalı olmak istiyorum. Yani İlyas Güneş çok iyi. Ben de böyle olmak istiyorum. İçinden gelen bir şey varsa dışarıdaki ödüller artık bir anlam kazanmaz. O zaman da bu ne olur? İçsel pekiştirme.
Doğrusu da bu zaten.
Doğrusu da bu.
Evet.
Mükemmel. Hocam size bir bandura potansiyeli var.
Ben zaten olayı çözdüm ya. <laughs> Ben olayı çözdüm.
Vallahi daha ilk cümlede çözdü.
Evet.
Anlaştık mı? Bir toparlasana Saadettin. Nasıl model aldın?
toparlıyorum.
Şimdi hiç oraya girme.
<laughs> Ya da İlyas Hocam siz topar.
Bence oraya hiç girme.
Hemen toparlıyorum. İlyas'ı gördüm.
Evet.
Dikkatimi çekti.
Anladım. Heh.
Gözleri böyle fırladı. Aha dedim, adama bak dedim.
Heh. Oo adam.
Adama bak.
İnceledim, inceledim.
<laughs>
Aynen.
Sonra aklımda bir şeyler kaldı. Top sakal, saç tıraşı,
Akılda tuttun.
Hı hı.
Evet.
mavi tişörtü, yarı maviydi.
Evet.
Aklımda tuttum.
İyi.
Hı hı.
Evet.
Sonra uygulamaya başladım. Örnekleri uyguladım, anlatıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Orada sinek öldürdü, burada kestim. İlyas dedim. <laughs>
<laughs> Sinekte bir şey olduk yani, evet.
Uyarladın.
Sen onu çok övdün, çok övdün. Ben daha da gaza geldim. Aa dedim, ne çok övüyorlar. Bunun gibi olmalıyım dedim ben.
Hı hı.
Evet.
O zaman bu dolaylı,
Beni kendimi dolaylı güdüledim, sen beni dolaylı pekiştirdin.
evet.
Değil mi?
Ama sana evet olayı çözmüş.
Vay Sado. Sado'ya bak bak. Olayı çözmüş.
Dolaylı pekiştirdim, dolaylı güdüleniyorum.
Seni ödüllendirseydik.
Vallahi orada kalırdım ben ya. İşte ödül aldım ya, ondan sonra ben artık bir şey yapmazdım.
İçselleştirme.
İşte yapmaz. Böyle kalırdım.
Evet. Mesela İlyas Hoca dedi ya, Bandura'nın söylediği şey de tam olarak o içsel pekiştirme.
<laughs> Şaka şaka.
Yani kendi içinden gelsin. Kendi istediği için yapsın.
Tabii.
O çok daha anlamlı.
Evet.
Aynen öyle. Çok daha anlamlı, çok daha kalıcı.
Ben belki dışsal pekişiyorum.
Ben seni dışsal pekiştireyim.
<laughs>
<laughs> Sen bir çıkalım da. Şuradan çıkalım.
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Aslında işte mesela bizim öğrenme süreçlerimizde de çok fazla var. Bizi izleyen kitle de mesela aynen öyle.
Aslında biz bunu yapıyoruz. Ya da biz de bunu yaptık.
Ya da model oluyoruz yani.
Mesela öğrencilik zamanlarımızda hep mesela şimdi ben matematikçiysem bir matematikçiyi örnek almışımdır ya da tarihçi bir tarihçiyi.
Ben izledim. <laughs>
Yani onlar bir tabii iyi bir öğretmeni.
Evet. Ya da iyi bir öğretmeni. Aynen.
Öğretmen olarak aslında biz bunları farkında olmadan yapmışız.
Yapıyoruz. Aynen.
Ve direkt içselleştirmişiz.
Kesinlikle.
Ben öyle görüyorum.
Ve kendimize bir tarz yaratmışız.
Onda da gizli dolay
Evet.
O yüzden benim hocam
güdülenip pekiştirdim.
Kendi farkımızı oluşturmuşuz.
ekibinin kesinlikle öyle. Benim hocamdaki herkesin kendine özgü bir tarafı var.
Evet.
<laughs> Yani gerçekten hepimizin
Şimdi Saadettin'inkini arıyoruz biz de acaba <laughs>
Saadettin'de ne var? Ya hocam
Ben de
ne var diye de onu arıyoruz yani.
dedim belki burada buluruz ama yani
biraz İlyas Güneş.
İnşallah bulacağız yani.
bakalım.
Bu basamakların hangisinde problem olduğunu
<laughs>